Avrupa ve Uluslararası Göç Hukuku Jean Monnet Modülü iki bin on dokuz yılında Avrupa Komisyonu tarafından Erasmus Plus programı kapsamında desteklenen projelerden bir tanesidir. Bu proje Bilkent Üniversitesi'nin hukuk alanında desteklenen ilk projesi olma özelliğini taşımaktadır. Modül esas itibariyle Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde verilen iki modül dersinin yanı sıra ders dışı faaliyetleri de kapsamaktadır. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi müfredatında Avrupa Birliği Hukuku ve Avrupa ve Uluslararası Göç Hukuku dersleri bu modülün amaçları açısından tasarlanmış iki derstir. Projeye göre bu iki dersi alıp başarıyla veren öğrencilere Jean Monnet modül sertifikası verilmesi planlanmıştır. Bilkent Üniversitesi'nde modül kapsamında verilen bu iki ders dışında yine Bilkent Üniversitesi'nde her dönem iki kez olmak üzere her akademik yıl toplam dört konuşmacının davet edildiği göç konuşmaları serisi başlatılması planlanmaktadır. Bu kapsamda göçün interdisipliner özelliği sebebiyle mutlaka ve sadece hukuk alanında değil ama uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, sosyoloji gibi alanlarda konunun uzmanlarının Bilkent Üniversitesi'ne davet edilerek Bilkent'te bir e, akademik tartışma ortamının gerçekleştirilmesi amaçlanmıştır. Bunun dışında e, ikinci faaliyet Türkiye'deki beş farklı üniversiteyle yapılan işbirlikleri çerçevesinde beş farklı şehirde Avrupa Entegrasyonu ve Göç Konferanslarının düzenlenmesidir. Bu kapsamda Eskişehir Anadolu Üniversitesi, Yalova Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, Diyarbakır Dicle Üniversitesi ve Kayseri Erciyes Üniversiteleri Hukuk Fakülteleriyle yap-, yapılan işbirlikleri neticesinde her bir üniversitede yılda bir kez olmak üzere toplam on beş konferansın yapılması planlanmıştır. Bu konferansların amacı adı geçen üniversite öğrencileri ve adı geçen üniversitede çalışan akademik personel için göç hukuku ile Avrupa Birliği hukuku alanlarında konferansların verilmesi, bu üniversitelerde bir akademi, bu konularda bir akademik tartışma ve çalışma ortamının yaratılmasıdır. Projenin son faaliyeti Avrupa ve Uluslararası Göç Hukuku isimli bir kitabın yayımlanmasıdır. Bu kitabın da iki bin yirmi iki yılının son aylarında yayımlanması öngörülmüştür. Burada da gerek Avrupa hukukunda, gerek uluslararası hukukta, gerekse Türk hukukunda göçe ilişkin güncel meselelere dair birer e, kitap bölümüyle çok yazarlı bir e, kitabın çıkarılmasını hedeflemekteyiz.